I've always been into online gaming.
Bilgisayar oyunlarına meraklıyım. Her gün okuldan gelince birkaç saat en sevdiğim bilgisayar oyunlarıyla vakit geçiririm.
Pretty much every day I'll come home from school and log on to Sleepy Builder or RuneScape or whatever. Weekends.
Hafta sonları da dahil. Geçen yıl okulumda çok mutsuzdum.
During term 3 last year, I was pretty unhappy at school.
Çok kötü bir dönem yaşıyordum.
I don't know, it was just a bad time for me.
Derslerimde eskisi kadar başarılı değildim.
I didn't do as well as usual with my schoolwork, and playing online games with other people made me feel good.
Beni mutlu eden tek şey başkalarıyla ortak bilgisayar oyunları oynamaktı.
My parents kept telling me to study more and spend less time on computer games, but it was a way to escape all the crap going on in my life.
Annemle babam vaktimi böyle harcamamamı, daha fazla ders çalışmamı söylüyorlardı ama bu oyunlar benim için sıkıcı hayatımdan kaçış yoluydu.
Most games allow you to send messages to other players, and sometimes you start a private chat with other players to discuss cheats, tips, strategies, that kind of stuff.
Çoğu oyunda diğer oyunculara mesaj gönderilebiliyor. Bu sayede oyunlarla ilgili ipuçlarını, kısa yolları ve stratejileri diğer oyuncularla özel olarak tartışabiliyorsunuz. Onunla tutkunu olduğu bir oyun aracılığıyla tanıştım.
I got to know this guy who was pretty much obsessed with RuneScape like me. He lived in a different city, but we became mates.
Başka bir şehirde yaşıyordu ama kısa zamanda arkadaş olduk.
And we'd meet in private chat rooms quite regularly because I told him how I was a bit depressed about stuff.
Düzenli olarak özel sohbet odalarında buluşuyorduk ve ben ona canımı sıkan şeylerden bahsediyordum.
It just felt nice having someone who knew how I felt and respected how I felt about school and how people give me a hard time.
Okulumla ve arkadaşlarımla ilgili sorunların bana neler hissettirdiğini anlayabilen birinin varlığı beni rahatlatıyordu.
We got to know each other pretty well, and we exchanged mobile numbers and email addresses.
Samimiyetimiz ilerledi. Birbirimize telefon numaralarımızı ve elektronik posta adreslerimizi verdik.
So when Mum and Dad would kick me off the computer or make me go to bed, I could still text him.
Böylece bilgisayar başından kaldırılıp yatmaya gönderildiğimde bile onunla yazışabiliyordum.
He started to ask me some really personal things, and to be honest, I didn't think it was that strange because we'd become such good mates.
Bana çok özel sorular sormaya başladı. Ama açıkçası bunu pek tuhaf bulmadım çünkü çok iyi arkadaş olmuştuk.
I guess it just felt nice having someone who knew how I was feeling.
Benim duygularımı bilen birinin olması bana çok iyi geliyordu.
When the school holidays started, he suggested we should finally meet.
Okul tatili başladığında artık buluşabileceğimizi söyledi.
He asked his mum if I could stay over, and she said it was fine and that she would buy the plane ticket.
Annesine sormuş, o da evlerinde kalmama izin vermiş. Üstelik uçak biletimi bile almış.
His parents seemed so cool compared to mine.
Annesi benimkinden daha anlayışlı görünüyordu.
I packed an overnight bag and went to the airport without telling my parents.
Küçük bir çanta hazırlayıp evdekilere söylemeden havaalanına gittim.
When I got off the plane at the other end, he texted me to say we should meet at this hotel instead.
Uçaktan indiğimde bana mesajla adresini verdiği otelde buluşmayı önerdi.
I didn't even stop to think it was weird, but I should.
Bunu da tuhaf bulmadım. Ama aslında bulmam gerekiyordu.
Luckily, I never made it to the hotel, because I was intercepted by the police.
Şansım varmış ki o otele gidemedim. Çünkü polisler bana engel oldu.
My parents had worked out what had happened and called them straight away.
Ailem neler olduğunu anlamış ve hemen polise haber vermiş.
It turned out my friend, who I thought was the same age as me, was actually a 4-year-old.
Benim yaşıtım olduğunu sandığım arkadaşımın aslında 40 yaşında bir adam olduğu anlaşıldı.
Looking back on it all now, I realize how crazy what I did was.
Şimdi geriye dönüp baktığımda ne büyük bir çılgınlık yaptığımı görebiliyorum.
I should have never have assumed that this guy was who he said he was.
Onun iddia ettiği kişi olmayabileceğini tahmin etmem gerekirdi.
I should have been more careful how much personal information I gave about myself.
Ona hakkımda verdiğim kişisel bilgiler konusunda da daha dikkatli olmalıydım.
You wouldn't tell a stranger in the street that sort of stuff.
Özel bilgilerinizi sokaktaki yabancılara vermezsiniz.
So telling someone online is no different.
Bilgisayarda vermek de bundan farklı değil.
The good thing about making online friends is that you always have the power.
Bilgisayarda arkadaş edinmenin iyi yanı gücün hep sizde olması.
If you don't like what someone says, or if a conversation becomes dodgy, you can ignore or block them, or report them to the chat room administrator, or just log off altogether.
Birinin söylediği hoşunuza gitmediğinde ya da sohbet tatsızlaştığında o kişiyi yok sayabilir, engelleyebilir, sohbet odası yöneticisine şikayet edebilir ya da sistemden çıkabilirsiniz.
And if you ever feel worried about anything, there are people that you can call that can help you.
Sizi endişelendiren bir şey olduğunda arayıp yardım isteyebileceğiniz kişiler var. Bu destek hatlarını arayarak onlardan yardım alabilirsiniz.
There's the reach out counselors or the SOS helpline. At the time when I met my so-called friend online, I was so angry about the things going on in my life that I didn't even stop to think why he was being so nice to me, or that he could be a 4-year-old man.
Bilgisayarda bu sözde arkadaşla tanıştığımda yaşadıklarımdan öyle mutsuzdum ki onun bana neden o kadar iyi davrandığını da 40 yaşında olabileceğini de düşünmedim.
But no matter how you're feeling, you've always got to stay tuned into the other people in the chat room, the sort of questions they're asking and why someone might show extra interest in you.
Ama ne hissediyor olursanız olun, sohbet odalarındaki insanlara karşı uyanık olun. Sordukları sorulara ve neden sizinle ilgilendiklerine dikkat edin.